Yoğun olması lazım.
Tabii ki.
Daha kısa sürede yapar o zaman.
Solucan popülasyonu ne kadar yüksek, o kadar iyi gübre üretir.
Piyasa var mı? Alan var mı gübreyi?
Gübre piyasam var benim. Siz çıkartın kaliteli gübreyi, ben alayım.
Peki kaliteli olması için tam çay gibi demini alması için ne kadar sürede çıkartmak lazım?
Gübreyi mi?
Evet.
Şöyle söyleyeyim, siz ne kadar çok vitaminli verirseniz, yani dediğim gibi evsel atığıdır, çay posasıdır falan, bunları çok iyi verirseniz zaten kaliteli bir gübre çıkacak.
Şu anda
Bu kasalarda 5 ay.
toptan piyasası ne kadar?
Toptan piyasası 1 lira. Benim alacağım rakam 1 lira. Ben 1 liraya satıyorum toptan. Perakende olursa 2 liraya kadar çıkar.
Şeyinkiyle sizi tenzih ederim. Maraş'la arkadaşın söylediği şey,
Ben söyledim gelirken. Solucan piyasası da yüksek Maraş'ta, gübre piyasası da yüksek.
yani fiyat farkında bayağı bir uçurum, bir tezat çıktı ortaya yani.
Ben de Kayseri'de aynı şeyi, aynı seninle konuşmuş gibiyim ya ben.
Hatta
Çünkü dedin ki
Olabilir.
Denizli'deki de 2 liraya ben alırım dedi.
Elektrikçi değilim ama.
14-15 ton olursa 1 liradan satıyorum. 5-600 kilo olursa 2 liradan satıyorum.
Satarım.
Denizli'deki ne dedi?
Denizli'deki de 2 liraya ben alıyorum dedi. Sen çıkart ben alayım dedi 2 liraya dedi.
Maraş 2 liraya alayım diyor.
Maraş'ta 2 liraya alırım dedi.
Tam etkin olmaya başlasın, 5 liraya bile sat. Hiç önemli değil. Ama bu çiftçi, köylü kısmı, yani buğday, arpa eken kişiye ulaşması lazım. Onun görmesi, gördükten sonra para kazandırır.
Şöyle bir şey.
Gerekiyor eğer kanser falan olmaması için. Bunun için de organik tarım. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi organik tarım, organik tarım. Onun da tek şeyi en ucuzu bu.
O şey için külden yapıyorlar. Onlar bir şey değil ya. Şu TK küllerinde falan.
Şey,
Kömür abimin anlattığı gibi.
Kömür külü he.
Yani içinde var mıdır? Vardır faydalı ama
fosil çok fazla onda.
ben bunun kadar faydalı olduğuna inanmıyorum.
Yok ya, tır tır gönderiyorlar abi.
Fosil çok fazla onda. Çok fazla fosil.
Onlar doğal atık.
Ben o kömürün üstünde çalıştım. Çıkmayan hayvan şeyi yok ya, iskeleti yok.
Aynen öyle.
Ondan sonra ardıç kabukları. Ardıcın kabuğu çürümemiş. Ardıç ağacının kabuğu çürümemiş, çürümemiş kabuk çıkıyor.
Kükürt oranı fazla kömürde. Yani bu tarlaya yine bir hastalık getirir.
Kömürün kükürtü
Yok, kömürün kükürt var içinde. Kükürt yakar. Ha, bunda öyle bir şey yok.
Bir sene geçti miydi? O kükürt bitiyor.
Bitsin abi ama sen tarlana verdin ama. <laughs> Senin o tarladan buğdayı ben yedim ama. O kükürtlü buğdayı.
Ha. Bir sene onun sıkıntısı var.
insan sağlığı için zararlı.
Ertesi sene yine vereceğin kükürt, kömür.
Bir sene sıkıntısı var onun. Zaten her sene atamıyorsun, yakıyor o. Her sene atamazsın.
Yakar. Kükürt yakar.
Bir de bu gübrenin ömrünün daha fazla olduğu.
Tarlayı yakıyor.
Mesela 3-4 yıl faydasının devam ettiği söyleniyor.
Şöyle söyleyeyim abi. Mesela bu sene bu alana 100 kilo uyguladım. Ertesi sene 80, ertesi sene 50, ertesi sene kullanma. Öyle bir şey var.
Şeyi var mı bu gübrede bir adım daha ileri gideyim şu halden. Kırma, kurutma, eleme, elek sistemi, makine sistemi var mı?
Eleme var. Var.
Peki bunu bulgur bulgur mu oluyor elekten geçirdiğinde toz halini mi alıyor?
Örneği var mı?
Bu 2017'de KOSGEB'e girdi bu. Geçmiş olsun, hayırdır?
Bayağı oldu ya, artıyor.
Dur sen çıkartma.
Şunu koyun oğlum şuraya.
Oo, solucanlar çıkmaya başladı.
O zaman al onu, alak onu hemen.
Ha, bunu indirelim hemen.
Hemen hemen hemen. O kalsın şimdi. Öbürü kalsın. Çıkar. Dur dur onu al.
Arabaya solucan salmışlar.
Geri iniyor bak aşağıya.
Işığı görünce
Işığı gördü mü kaçar.
İnce ve uzun.
toprak solucanı bundan büyük.
Bunu ortadan bölersen ölür mü?
Nasıl abi?
Ortadan bölersen ölür mü diyeyim?
Bir taraf ölür, bir taraf yaşar. Kafa kısmı yaşar.
Demek ki bir tanesi iki tane olmaz.
Hı?
Onu demek istiyorum.
Evet, eksik bilgi. Ama bizimkiler
Bir tane bile kalmasın ki.
Onu sen biliyorsun oğlum. Al o zaman. <clears throat> Telefonu.
sıkıntı mı çıkarır arabada?
Ta öne gelir.
Şunu al.
Bir yandan da sen çek abi.
Allah Allah.
Ölmez ki abi.
Dur o zaman, dur şöyle yapalım.
Bir şey yok ya.
Dur dur bir dakika.
İstersen tripod al.
Almamış.
Şunu al, şu telefon şeyini çırparım bir.
Başla oradan.
Ha, orada var bir tane.
Oltuya takarken tiksinirdim şimdi.
Ama oltaya taktığım bu değil ki, işte bizim solucan.
Bu da takılır.
Babama göster. Kapan abi, benimkini çekeyim ben de.
<laughs> Tamam.
Hafızan var mı?
Yeter.
Herhalde bitti.
Bunun sayısı anlaşılmaz diye düşünüyorum ben, doğru mu?
Abi bunun sayısını anlaşılır. Çok kolay. Şuraya dökerim.
Yok yok, o manada demiyorum.
Yok yok. Bak mesela solucan satacaksınız.
Yanlış anlaşılmasın yani.
Diyelim sen solucan satacaksın bu hafta.
Ha. Evet.
Ben şuraya solucanı bu şekilde çıkartırım.
Evet.
Betonun üstüne.
Evet.
Dökerim.
Şu sigaradan verir mi?
Karıştırırım.
Evet.
Yok abi şundan içeyim. Karıştırırım. Bir tane ölçek yaparım kendime. O ölçeğin içinden kaç tane çıkarsa
Ona göre katlarım.
Ölçeğe doldur doldur şeyler. Anladım.
katlar katlar. Veyahut da ne yaparım?
Gramaj da olabilir mi?
Işığı tutarım. Böyle solucanı böyle biriktiririm. Biriktirdim ya, bunu böyle et şeklinde alırım. Tartarım kilosunu.
Gramajını görürüm.
Bir kiloda kaç tane var? <coughs> 50.000 tane var. Tamam. Ha bizimki ama şey.
Gramaj da olabilir.
Yani bunu tek tek sayamazsın ki abi.
Kimse sayamaz.
Yok canım, sayılır mı?
Sayıyorum diyen de yalan söyler.
Olacak iş değil ki yani.
Ben televizyonda gördüm bir tanesini saydılar. Ona göre katladılar. 1000 tane saydılar. Ona göre katladılar.
Bu iş öyle abi. Bu işi yalan söyler sayıyorum tek tek diyen.
Tabii. Sayamaz zaten.
Mantıklıdır benim zaten. Yok lan.
Onun içinde de mi var?
Yok. Gübre
Gübre.
Siyahı daha kaliteli değil mi? Koyu renkli olanı.
Siyah, siyah koyu renkli olan mesela şu var ya abi.
Sen bir yandan burayı çek, ben bir yandan burayı çekeyim.
Hı.
Bu tek cins. Erkek. Hepsini aşılar.
Şey diyorum ben, gübrenin diyorum, gübrenin.
Solucanın da siyah kaliteli.
Ha.
Şeyini almak gerekiyor diyorsunuz. Ben öyle duydum veya Abdülkadir'den asitini.
Tabii ki.
Asitini almadan hiç denediniz mi?
Denedim.
Ne oldu?
<laughs> Öldürüyor. Al abi şunu.
Yok, verme şimdi.
Solucanı şöyle al.
Ha.
O asitlinin içine koy. Ertesi gün bak bakayım solucan kalmış mı? Bunun pH'i nötrdür.
Şimdi şeylerde abi bu çiftliklerde, hayvan çiftliklerinde separatör olanlar varmış. Bu şeyini ayırtan, o sidik kısmını ayırtan separatörden geçmiş makineleri varmış onların.
Makine. Var mı öyle bir makinesi?
Kayseri'de var.
Nere imalatı? Türkiye mi yoksa?
Türkiye abi. Ya bu destekle büyükbaş çiftliği kuranlar var ya.
Hı.
O çiftliklerde olurmuş abi.
Bunların %90'ında separatör var.
Niye?
Devlet mecbur koşuyor. Separatörden geçireceğim diyor buradan çıkan pisliği.
Pisliği.
Ondan sonra sat diyor.
Pahalı bir makine mi onlar?
Hiç kurdurmadım abi ya, bilmiyorum fiyatını. Ben kamyonunu 150 TL'ye alıyorum.
Çıtlıkta bir tane
Aleykümselam.
kamyonunu
Bir kamyon.
Bir kamyonunu 150 TL'ye alıyorum.
150 TL.
Separatörden geçmiş. Sadece nakliye hariç. Nakliyesi de 250 tutuyor.
Separatörden geçmiş.
Tabii.
700 lira dediler orada getiriyorlar, yıkıyorlar dediler.
Ya işte 250 nakliye veriyorum. 150 de pisliğe veriyorum. 400 liraya hallediyorum ben.
Bir tırdan da yaklaşık 17-18 ton şey çıkıyor.
Burada separatör var mı acaba Ahmet? Burada çok çiftlik var.
Vardır bu.
Burada çiftlik çok.
Getirek şu şeye,
Çalıştırdıklarını da düşünmüyorum ben separatörün buradakilerin.
Sen diyeceksin abi.
çıtlıkta bir tane şey var abi.
Para verip de alıyorsan separatörden istiyorum diyeceksin. Separatörden geçmiş olacak.
Bak hep girdiler Ahmet. Yavaş yavaş giriyor.
Girer abi. Işığı gördüğü sürece girer. Ha, zararlı mı? Zararlı. Güneş ışığını görmesi çok iyi değil.
O zaman alın içeri. Tutun bakayım. Ahmet tut. Oradan tutma. Toprak olması sana avantaj oldu.
Ne olması?
Binanın toprak olması sana avantaj.
Abi şeye
Yazın serin, kışın sıcak.
Önden gir.
bunları hiç yapma, yapma diyor.
Toprak.
Bunları hiç yapma diyor.
Ha?
Bunları yapacağına diyor tabanını beton et diyor.
Ha?
Yerde yap diyor.
Kasa zahmetli. Çıkartması.
Benim dediğim şekle mi geldik?
O şöyle mezar şeklinde yapılıyordu ya.
Benim dediğim şekle geldik.
Şimdi ben olayım mesela. Şu duvarı yıkarım, yandan burayı birleştiririm. Yığın yaparım.
Şu tarafta şeyimiz var, yerimiz var bak.
Yani ne kadar geniş alan bu solucan için o kadar iyi. Böyle oda şeklinde değil, geniş alan her zaman için iyidir.
İki tarafına yapıcım. Bu oda genişliğinde upuzun.
Oralardan istediği zaman pencereyi açıp
Şunu şuraya dök.
He.
Onun için yeterli mi?
ısıtacağım.
Dökeyim şuraya bir. Dışarıya dökülmesin.
Bunlar zaten yerleşiyorlar değil mi kendiler?
Sen dedikten sonra Ahmet ben yatana kadar onu düşündüm.
Aynen öyle abi.
Allah Allah.
Vallahi. Şimdi o çok mantıklı, çok da akıllıca.
Isı kullanma mı?
Tabii.
Sen şurayı temizleyeyim.
Ahırda hayvan olursa abi onun ısısını almak.
Solucanları al içine at.
Tamam.
Isı hayvan üretecek, yemini hayvan üretecek.
He. Yani masrafsız yine böyle olur.
Yalnız yakında çay ocaklarından hiç şey alamam. Olsa.
Şurayı temizleyeyim mi abi?
Elbistan'da hiç yok abi.
He?
Kadir abi. Şurayı alayım mı? Al al orayı Fatih.
Al da şeyin içine atma şimdi.
Şuraya bıçak düşmüş, istiyorsan al.
Al oğlum onu ver. Lütfen şunu yaklaştırayım.
Bunun döllenmesi şeyle alakalı değil mi? Verdiğin yemle alakalı.
Tabii abi.
Lambalar biraz yakın mı yere?
Yakın. Onu mesela kaldırabilin.
Şöyle olursa yeter.
Daha da yükseltebilin. Ne kadar yüksek o kadar iyi.
Onlara birer düğüm atayım.
Yani bak şimdi mesela solucan görünüyor.
He.
Biraz sonra baktığın zaman hiçbir şey görmeyeceksin.
Kalmaz hiç. Hiç kalmaz.
Mesela bak bura daha yine hep yüzündeydi. Hep içine doğru gidiyorlar. Şunu da çeksek.
Dur orayı açayım ben.
He abi onu bir aç.
Tamam. Tabanına kağıt bıraktım.
Karton bırakmışsın abi.
Karton o sarı mukavva var ya.
Hı.
Ambalaj kartonlarından bıraktım.
Buraya şey de bırakabilin abi. Karton var ya.
Evet.
Islat.
Üzerine at.
Kalınlaşsın. Bırak gitsin üstüne.
Onları da yer.
Tabii.
Yani selülozu yiyor.
Şeyi de çok sever. Kartonun içine yuva yapmayı.
Ha.
Yumurtayı oraya bırakır. O kartonun kanalları var ya.
Kanalların içine.
Şimdi suyumuzu ver.
Getir bakalım. Onu da vur. Şu ışığı söndürelim o zaman.
Evet, çek fişi abi. Şunu şuradan 4 defa bırak.
Abi şeye su dökmezsen iyi değil mi abi?
Oraya onun için kaldırıyorum işte.
Sanki döküldü ona göre bir iş.
Buhar çıktı değil mi diyorsun?
İçine elektriğin su geçerse şase.
Yok yok, şu an şey yok.
Hafif nemlendir abi.
Kardeş. Gel lan. Bunlar cansız duruyor. Bunlar canlanır mı sonra?
Şimdi suyu döksün de gör abi. <laughs>
He, onun için. Olur ya.
Bu şimdi yoldan geliyor.
Sarhoş he şimdi.
Çok arsız bir köpeğe bile arabanın arkasına at. Götürdüğün yerde bu ışık çıkıyor bagajdan.
Geç bakalım. Bu verdiğim şey yeterli herhalde şimdilik.
Hı hı. Sen buraya bir iki hafta hiçbir şey verme abi. Eğer verirsen dediğim gibi meyve sebze artığı ver. Başka bir şey verme.
İdare eder mi bunlar?
Hı hı. Altında mama çok.
Abi buraya bir soba kurma imkanın var mı?
2 hafta hiç şey vermeyin değil mi buna?
Abi elektrikli soba ayarlı.
Heh.
Yani ısı 20 dereceye bulunca istop olacak bir şeyi ayarlasan nasıl olur buraya?
Şey konuştuk gelirken Ahmet. Bu ısı veren fakat az elektrik şey yapan ampuller varmış. Bu şeycilerin, civcivcilerin kullandığı. Bu ampullerin yerine onlardan takacağım.
Bilmiyorum şimdi bu derece iyi değil buna.
Yeterli değil mi?
Değil bence.
İçinin kaç derece olduğunu bir tane derece şeyi atarsanız görürsünüz.
Ha.
Önemli olan zaten dışarının ısısı değil.
Kaç derecede ölür bunlar?
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. -15'i 20'yi görür. Yine ölmez.
Şunu doldur getir abi.
Ha, o zaman problem yok. Bir dereceden aşağıya düşmez bura.
Daha sen burayı diyorsun.
He.
Ampulün yandığı yer daha sıcak olur.
He, iyi o zaman.
Yani iki gün sonra görürsün ya, ampulü yaktığın yerin altında höbekleşmiş olarak da görürsün.
Ha, ısıya yoğun.
Isıya doğru yoğunlaşmalar da olur. Onun için ampulü biraz yukarıdan tutmak her zaman için iyidir.
Ampulü ben düğüm atayım onlara birer tane. O ampullerden de bulmaya çalışayım. Getir.
Abdülkadir kışın sıkıntı kardeş.
Kışın soba kuracak ha.
20 derecenin altına düşmemesi.
Ya şimdi en ideali 20 derece abi.
Şimdi kaç derece var tahminen?
En ideali. 14 dereceyle 25 derece diyorlar herhalde.
Şeyden yana sıkıntı yaşamazsınız. Yazın hiçbir sıkıntı olmaz.
Yazın olmaz canım.
Ampulleri de sadece bir tane bu yansa yeter. Şunların hiçbirine ihtiyaç olmaz. Üstü açık dursun.
Üretim devam edebilmesi için en az kaç derece olması lazım? Kışın.
Üretim devam edebilmesi için sıfırın altına düşmeyeceksin abi. Sıfırın altına düşerseniz üretim hepsi durur. Üreme de durur, üretim de durur.
Verdiğim su yeterli mi?
Ne olur? Hiç mi çalışmaz? Çalışır. 4 derece, 5 derecede çalışır. Ama yazınki aldığınız performansı alamazsınız. Ben yazın 20-25 ton gübre üretiyordum. Kışın 10 tona düştüm.
Kaç solucandan 20 ton üretiyordun?
12 tona düştüm. Benim şu an 25-30 milyona yakın var.
1 milyon bir solucan senede ortalama kaç ton gübresi olur?
Ayda diye abi 1 milyon solucan minimum 4-5 ton kadar gübre çıkarır.
8 ton diyenler de var.
5 ton.
Sen en alta bak.
Şimdi internet bilgisine hiç inanmayın.
En alta bak.
He.
İnternet bilgilerinin %80'i yalan yanlış, onun bunun sıkması.
Reklamı.
He.
Reklam tabii.
Şimdi adam solucan satabilmek için işte 100 bin solucan 6 ay sonra sana 5 ton gübre verir diyor. Şimdi inanırsan mecbursun almaya. İnandın çünkü. Ama bu şimdi koyduğumuz solucan çoğalacak. Onu da baz aldığımız zaman solucan popülasyonu ne kadar yüksek o kadar iyi gübre üretir. O kadar çok gübre üretir.
Yani 1 milyon solucan ayda 4-5 ton diyor. Yanlış mı hatırladım?
Civarı üretir, evet.
Minimum
Minimum 4 tonu geçer.
4 ton.
5 tonu da geçer.
Yani
Ama sistem çok önemli. Kasanın içinde 1 milyon ayrı, sürekli akışın içinde 1 milyon ayrı, yerde 1 milyon ayrı.
yer daha verimli.
Tabii. Yerde üretim daha iyi.
Bunun şu kasada gübre alma